Şimdi ben bir mukaddeme yazmışım. Ben de bu memlekette maalesef hatalar, kusurlar, zulümler, cinayetler, gayrimeşru ilişkiler, hırsızlıklar ve velhasıl çok kötülükler meydana geliyor. Peki zelzelenin sebebi nedir? En mühim sebeplerden birisi bizi yaratan ve idare eden Allahu Teala'nın yasakladığı emirleri dinlemeyip serbest kıldık. Bugün maalesef biliyorsun içki zaten serbest, kumar serbest, efendim zina serbest. Bundan sonra efendim idam kalktı. Tabi Cenab-ı Hak bunları boşuna koymadı. Tabi Allahu Teala'nın yasakladığı emirleri dinlemeyip serbest kıldı. Mesela Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de içki, kumar, zina, faiz, domuz eti yasak etti. Kelam-ı ilahisi olan Kur'an-ı Kerim yasaktır, yanaşmayınız diyor. Bizler, bizimkiler içki içilebilir, kumar oynanabilir, zina işte efendim şeyine anlaşmaya falan, faiz alınıp verilebilir, domuz eti yenebilir, suç değildir. Cezası yok dediler. Allah-u Teala yasakladığı bu emirlerin kaldırılmasıyla efendim hırsızlık patlama derecesine geldi. Efendim aynı gayrimeşru ilişkiler öyle, cinayetler öyle, zulümler, kötülükler her tarafa yayıldı. Ve aynı zamanda da terör, anarşi korkunç şekilde azdı ve isyanlar Cenab-ı Hakk'ın gazabını celbetti. Arz, hava, ateş, su Allah-u Teala'nın emrinde birer askerdir. Allah-u Teala birisine emir etti. Mesela arza onları terbiye ettiği emretti ki büyük felaketler koptu. Binlerce evler yıkılır, binlerce insan ölür. Bu hal zalimlere, asilere, günahkarlara bir cezadır. Mazlumlara, masumlara rahmettir, adalettir. Evet. Zelzeleden vefat edenler eğer ki şeyse, günahsızsa hükmen şehittir ve giden malları da sadakadır. Şimdi <clears throat> Üstadın şeysini okuyalım. Zelzele yeryüzündeki musibetlerin çeşitleri arasında oldukça şiddetli ve geniş alanda tesirli olan ve büyük felaketleri helakete sebebiyet veren bir afettir. Şuradan okuyalım. Evet. İlk önce ayet-i kerimeyi söylüyor. Estağfirullah. Zilzal suresi. İzâ zülziletil ardu zilzâleha ve ahracel ardu esgâleha kâlel insânu mâ leha yevmezin tuhaddisu ahbâraha bi enne rabbeke evhâleha yevmezin yasdurun nâsu eştâten liyerû a'mâlehum femen ya'mel miskâle zerratin hayran yara men ya'mel miskâle zerratin şerran yara. Yeryüzü şiddetli sarsıntıyla sarsıldığı zaman ve yer ağırlıklarını dışarıya çıkardığı zaman insan ne oluyor bu arza dediği zaman o gün yer bütün haberlerini anlatır. Çünkü Rabbin ona emretti ki, emretmiştir. O gün insanlar amellerinin kendilerine gösterilmesi için mahşer meydanına bölük bölük çıkacaklardır.
Ve <clears throat> her kim zerre kadar miktar, her kim zerre miktar hayır işlese onu görecek. Her kim zerre miktar kötülük işlese onu görecek. Şu sure katiyen ifade ediyor ki küre-i arz hareket ve zelzelesiyle vahiy ve ilhama mazhar olarak emir tahtında depreniyor. Bazen de titriyor. Manevi ehemmiyetli bir canipten şimdiki zelzele münasebetiyle 6-7 cüz-i suale karşı yine manevi ihtar yardımı ile cevaplar kalbe geldi. Yani Üstad kendisi değil de mana aleminden gelen cevapları yazıyor. Tafsilen yazmak kaç defa niyet ettimse de izin verilmedi. İzin verilme demek izne binaen yazıyor. İzin verilmedi, yalnız icmalen kısaca yazılacak. Birinci sual, bu büyük zelzelenin maddi musibetinden daha elim, manevi bir musibeti olarak şu zelzelenin devamından gelen korku ve meyusiyet. Biliyorsun bir ilk önce büyük geliyor, ondan sonra halen şimdiye kadar artçılar diyorlar. O vakitte oradaki insanlar ne zaman olacak, nasıl olacak filan diye korkuyla bekliyorlar. Değil mi efendim? Yani demek ki maddi musibetten daha elim, manevi musibet olarak şu zelzelenin devamından gelen korku ve meyusiyet ve ekser halkın ekser memlekette gece istirahatını selbederek dehşetli bir azap vermesi nedendir? Yine manevi taraftan gelen cevap. Şöyle denildi ki, Ramazan-ı Şerif'in teravih vaktinde o zaman böyle bir hadise olmuş. Kemal-i neşe ve sürurla sarhoşçasına gayet heveskârane şarkılar ve bazen kızların sesleriyle, radyo ağzıyla bu mübarek merkez-i İslamiyet'in her köşesinde cazibetdarane işittirilmesi bu korku azabını netice verdi. Evet. İkinci sual, niçin gavurların memleketlerinde bu semavi tokat başlarına gelmiyor, bu biçare Müslümanlara iniyor? El cevap, büyük hatalar veya cinayetler tehirle büyük merkezlerde, küçük cinayetler tacille küçük merkezlerde verildiği gibi mühim bir hikmete binaen ehli küfrün cinayetleri kısmı azamı mahkeme-i kübraya yani haşre tehir edilerek ehl-i imanın hataları kısmen bu dünyada cezası verilir. Haşiye, hem Rus gibi olanlar mensuh tahrif edilmiş bir dini terk etmekle hak ve ebedi kabili nes olmayan bir dine ihanet etmek derecesinde gayretla tulluğa dokunduğundan zemin şimdilik onları bırakıp bunlara hiddet ediyor. Evet, üçüncü sual.
Bazı eşhasın hatasından gelen bu musibet bir derece memlekette umumi şekle girmesinin sebebi nedir? El cevap. Umumi musibet ekseriyetin hatasından ileri gelmesi cihetiyle ekser nasın, o zalim eşhasın harekatına fiilen veya iltizamen veya iltihaken taraftar olması ile manen iştirak eder, musibet-i ammeye sebebiyet verir. Ekser nas onlara uyduğu için bugün maalesef işte bakıyorsun bugün müsbet televizyonlar belki 3-5 tane, fakat menfileri belki 100'e yakın hep sefahat ve rezalet ahlaksız neşrediyor. Bundan dolayı da binlerce, milyonlarca gençler fesahat, sefahate gidiyor. Dördüncü sual. Madem bu zelzele musibeti hataların neticesi ve kefaret-i zunuptur. Masumların, hatasızların o musibet içinde yanması nedendir? Adetullah nasıl müsaade eder? Yine manevi canipten gelen cevap, bu mesele sırrı kadere taalluk ettiği için Risale-i Kader'e havale edip yalnız burada bu kadar denildi. وَاتَّقُوا فِتْنَةً لَا تُصِيبَنَّ الَّذ۪ينَ ظَلَمُوا مِنْكُمْ خَاصَّةً. Yani bir bela ve musibetten çekininiz ki geldiği vakit yalnız zalimlere mahsus kalmayıp masumları da yakar. Şu ayetin sırrı şudur ki bu dünya bir meydan-ı tecrübe ve imtihandır ve dar-ı teklif ve mücahededir. İmtihan ve teklif iktiza ederler ki hakikatlar perdeli kalıp ta müsabaka ve mücahede ile Ebubekirler alâ-i illiğine çıksınlar, Ebu Cehiller esfel-i safiline girsinler. Beşinci sual. Adil ve Rahim, Kadir ve Rahik, Hakim neden hususi hatalara hususi cevap vermeyip koca bir unsuru, yani bir arz parçasını, unsuru musallat eder? Bu hal cemal rahmetine ve şumul-u kudretine nasıl muvafık düşer? El cevap. Kadir-i Zülcelal her bir unsura çok vazifeler vermiş ve her bir vazifede çok neticeler verdiriyor. Bir unsurun bir tek vazifesinde bir tek neticesi çirkin ve şer ve musibet olsa da sahip güzel neticeler bu neticeyi güzel hükmüne getirir. Eğer bu netice çirkin netice vücuda gelmemek için insana karşı hiddete gelmiş o unsur o vazifeden men edilse o vakit o güzel neticeler adedince hayırlar telkin edilir. Ve lüzumlu bir hayrı yapmamak şer olması haysiyetiyle o hayırlar adedince şerler yapılır. Ta ki şer gelmesin gibi. Gayet çirkin ve hilaf-ı hikmet ve hilaf-ı hakikat ve kusurdur. Mesela bugün elektrikte hakikaten bazen bakıyorsun kontakla çok yangınlar oluyor.
Efendim yangınlar oluyor diye şimdi elektriği efendim kullanmayalım demek, o vakit onun binlerce faydasını iptal etmek. Binlerce fayda iptal etmek binlerce kusur olur. Değil mi? He. Onun için madem bir kısım hatalar unsurları ve arzı hiddete getirecek derecede bir şumullu isyandır ve çok mahlukatın hukukuna bir tahkirli tecavüzdür. Elbette o cinayetin fevkalade çirkinliğini göstermek için koca bir unsuru külli vazifesi içinde onları terbiye et diye emir verilmesi aynı hikmettir ve adalettir ve mazlumlara aynı rahmettir. Altıncı sual. Zelzele küre-i arzın içinde inkılabat-ı madeniyenin neticesi olduğunu ehli gaflet işa edip adeta tesadüfi, tabii, maksatsız bir hadise nazarıyla bakarlar. Bu hadisenin manevi esbabını ve neticelerini görmüyorlar. Ta ki intibaha gelsinler, yani uyansınlar. Bunların isnat ettiği maddenin bir hakikati var mıdır? El cevap. Dalaletten başka bir hakikati yoktur. Çünkü her sene 50 milyondan ziyade münakkaş, muntazam gömlekleri giyen ve değiştiren küre-i arzın üstünde binler nevilerin bir tek nevi olan mesela sinek tayfesinden, hadsiz efradından bir tek ferdin, yüzer azasından bir tek uzvu olan kanadının kast ve irade ve meşiyet ve hikmet cilvesine mazhariyeti ve ona lakat kalmaması ve başıboş bırakmaması gösteriyor ki değil hadsiz şuurun beşiği ve anası ve merciği ve hamisi. Yani yer bu şuurların, yani insanların hem beşiği hem anası hem merci, yani oradan çıktı değil mi topraktan, hem de ona döneceğiz merciği, hem de hamisi hem de koruyucusu olan koca küre-i arzın ehemmiyetli ef'al ve ahvali, belki hiçbir şeyi cüz'i olsun külli olsun irade ve ihtiyar ve kast-ı ilahi haricinde olamaz. Fakat Kadir-i Mutlak hikmetinin muktezası ile zahir esbabı tasarrufatına perde ediyor. Zelzele irade ettiği vakit bazen de bir madeni harekete emredip ateşlendiriyor. Haydi madeni inkılap dahi olsa değil ya, yine emir ve hikmet-i ilahiyle olur. Başka olamaz. Mesela bir adam bir tüfekle birisini vurdu. Vuran adama hiç bakılmasa, yalnız fişekteki barutun ateş alması noktasına hassedip efendim biçare maktulün, ölenin büsbütün hukukunu zayi etmek ne derece belahat ve divaneliktir. Aynı öyle de Kadir-i Zülcelal'in musahhar bir memuru, yani doğrudan doğruya idaresinde olan bir memuru, belki bir gemisi, bir tayyaresi olan küre-i arzın içinde bulunan ve hikmet ve iradeyle iddihar edilen bir bombayı ehli gaflet ve tuğyanı uyandırmak için ateşlendir diye olan emri Rabbani'yi unutmak ve tabiata sapmak hamaketin en eşnadır. Altıncı sualin tetimmesi ve haşiyesi. Ehl-i dalalet ve ilhat mesleklerini muhafaza ve ehl imanın intibahlarına, uyanmalarına mukabele ve memanet etmek için, uyanmalarına mani olmak için o derece garip bir temerrüt ve acip bir hamakat gösteriyorlar ki insanı insaniyetten peşman eder. Mesela bu ahirde beşerin bir derece umumiyet şeklini alan zulümlü zulümatlı isyanından, mesela o sefahat yerlerinden, kainat ve anasır külliye kızdıklarından ve Halık arz ve semavat dahi hususi bir rububiyet, belki değil hususi bir rububiyet, belki bütün kainatın, bütün alemlerin Rabbı ve hakimi haysiyetiyle, külli ve geniş bir tecelliyle kainatın heyet-i mecmuasında ve rububiyetin daire külliyesinde nevi insanı uyandırmak ve dehşetli tuğyanından, yani azgınlığından vazgeçirmek ve tanımak istemedikleri kainat sultanını tanıttırmak için emsalsiz kesilmeyen bir su.
Değil.
Hava ve elektrikten zelzeleyi, bakın burada zelzelenin esas sebebini söylüyor. Esas Cenab-ı Hak zelzeleyi hava ve elektrikten yaratıyor. Zelzeleyi
Kesilmeyen su ne oluyor abi?
efendim, su seller yani.
Kesilmeyen su seller değil mi?
Sellerle bakıyorsun. Harb-ı umumi gibi umumi ve dehşetli afetleri sayıyor. Afatı nevi insanın yüzüne çarparak onunla hikmetini, kudretini, adaletini, kayyumiyetini, iradesini ve hakimiyetini pek zahir bir surette gösterdiği halde insan suretinde bir kısım ahmak şeytanlar ise o külli işaret-ı Rabbaniye'ye ve terbiye ilahiye karşı eblehane bir temerrütle mukabele edip diyorlar ki tabiattır. Bir madenin patlamasıdır. Tesadüfidir. Güneşin harareti elektrikle çarpmasıdır ki Amerika'da 5 saat bütün makineleri durdurmuş ve Kastamonu vilayeti cevvinde ve hava esnasında semayı kızartmış, yangın suretini vermiş diye manasız hezeyanlar ediyorlar. Dalaletten gelen hadsiz bir cehalet ve zındıkadan neşet eden çirkin bir temerrüt, bir azgınlık sebebiyle bilmiyorlar ki esbab, sebepler yalnız birer bahanedirler.
Sebepler birer bahanedirler, birer perdedirler. Dağ gibi bir çam ağacının cihazatını dokumak, yetiştirmek için bir köy kadar 100 fabrika ve tezgah yerine küçücük bir çekirdeği gösterir, işte bu ağaç bundan çıkmış diye saniyenin o çamdaki gösterdiği bin mucizatı inkar eder, misüllü bazı zahir sebepleri gösterir. Halık'ın ihtiyar ve hikmetle işlenen pek büyük bir fiili rububiyetini hiçe indirir. Gayet derin ve bilinmez ve çok ehemmiyetli bin cihetle de hikmeti olan bir hakikata fenni bir nam takar, bir isim takar. Göya o nam ile mahiyeti anlaşıldı, adileşti, hikmetsiz, manasız kaldı. İşte gel belahat ve hamakatın nihayetsiz derecelerine bak ki 100 sayfayla tarif edilse, hikmetleri beyan edilse, ancak tamamıyla bilinecek derin ve geniş bir hakikat-ı meçhuleye bir nam takar, malum bir şey gibi bu budur der. Mesela bugün elektrik. Ama elektriğin mahiyetini en yüksek ben size soruyorum, daha mahiyeti, evet elektron akımı ama bunun mahiyeti ne diye daha bugün izah edilmiş değil. Allah'ın bir askeridir. Evet. İşte gel belahat ve hamakatın nihayetsiz derecelerine bak. Ki 100 sayfayla tarif edilse, hikmetleri beyan edilse, ancak tamamıyla bilinecek derin ve geniş bir hakikat-ı meçhuleye bir nam takar, bir isim takar, malum bir şey gibi bu budur der. Mesela güneşin bir maddesi elektrikle çarpmasıdır. Gibi. Hem mesela bugün yer çekimi. Yer çekimini izah edebiliyorlar mı? Ya. Hem birer irade-i külliye ve birer ihtiyar-ı am ve birer hakimiyet-i nevinin unvanları olan Adetullah namıyla yad edilen fıtri kanunların birisine hususi kasti bir hadise-i rububiyet irca eder. O irca ile onun nisbetini irade ihtiyariyeden keser, sonra tutar tesadüfe, tabiata havale eder. Ebu Cehil'den ziyade muzaaf bir eşeriyet gösterir. Bir neferin veya bir taburun zaferli harbini bir nizam ve kanun askeriye isnat edip, kumandanından, padişahından, hükümetinden ve kasti hareketten alakasını keser misüllü asi bir divane olur. Hem meyvedar bir ağacın bir çekirdekten icadı gibi bir tırnak kadar bir odun parçasından çok mucizatlı bir usta 100 okka muhtelif taamları, 100 arşın muhtelif kumaşları yapsa, bir adam o odun parçasını gösterip dese, bu işler tabii ve tesadüf olarak bundan olmuş. O ustanın harika sanatlarını, efendim, hünerlerini hiçe indirse ne derece bir hamakattır, aynen öyledir. Yedinci sual, bir hadise-i arziye, bu hadise arziye, bu memleketin ahalisinin hali İslamiye bakması Memleketin ahali İslamiyesine bakması ve onları hedef etmesi neyle anlaşılıyor? Neden Erzincan ve İzmir taraflarında daha ziyade ilişiyor? Bu hadise hem şiddetli kışta, hem karanlıklı gecede, hem dehşetli soğukta, hem Ramazan'ın hürmetini tanımayan, tutmayan memlekete mahsus olması, hem tahribatından intiba gelmediklerinden, uyanmadıklarından hafifçe gafilleri uyandırmak için o zelzelenin devam etmesi gibi çok emarelerin delaletiyle bu hadise ehli imanı hedef edip onlara bakıp namaza ve niyaza uyandırmak için sarsıyor ve kendisi de titriyor. Biçare Erzincan gibi yerlerde daha ziyade sarsmasının iki beşi var. Biri hataları az olmak cihetiyle temizlemek için tacil edildi. İkincisi o gibi yerlerde kuvvetli ve hakikatli iman muhafızları ve İslamiyet hamileri, İslamiyet'i himaye edenler az veya tam mağlup olmak fırsatı ile ehl-i zındıkanın orada tesirli bir merkezi faaliyeti tesisleri cihetiyle en evvel oraları tokatladığı ihtimali var. İşte Van'da bakıyorsun anarşi, orada çok zulümler oluyor. Tabii biz çok şeyler işitmiyoruz ama hep baskı altında, silah altında büyük bir zulüm. İşte orada da imanı muhafızları, İslamiyet hamileri az ve mağlup olmak fırsatıyla en zındıkanın orada tesirli bir merkez faaliyeti, tesirli tesisleri cihetiyle en evvel oraları tokatladı ihtimali var. La ya'lemul gaybe illallah.